Veteriner hekimlerin ve ülke hayvancılığının en büyük destekçisi Hasvet Medikal Veteriner Hekim Günlüğü'nü sunar.
Merhabalar, Köy T V ekibi olarak Ceyhan'ımıza hoş geldiniz. Kedimiz British Short Hair ırkı bir kedi.
British. Evet.
Bugün hangi aşısı var?
Bugün iç dış parazit.
İç dış parasını yapacağız.
Evet, evet.
Tamam. Aşılarını yapmadan önce hayvanın sağlık kontrolünü yapıyoruz. Çünkü bazı aşılar biliyorsunuz gençlik gibi, parvo gibi aşılar eğer hayvanda bir hastalık varsa sıkıntı oluşturabilir. Biz buradan yavru ileri gebedir muhtemelen. Yavrunun kesitini ve kotiladonları görebiliriz. Evet.
Evet.
Şu görüyorsunuz yuvarlak kısımlar kotiladonlar. Bunu gördüğümüzde zaten hayvanımıza gebe diyebiliriz. Yolda gelme esnasında kaymadan dolayı biraz kas zedelenmesi, sinir zedelenmesi var mevcut. Ama dört ayak üzerine durması, basması iyileşme açısından umut verici.